Kanka selamlar.
Selamlar Mustafa.
Bugün Fenerbahçe ve Galatasaray arasında transfer olarak birbirlerine transfer olmuş futbolcularda taraftar nezdinde baktığımızda eyşanları sıralamanı isteyeceğiz senden. Kör bir sıralama yöntemiyle ilk beş yapmanı istiyoruz.
Tamam, biliyorum bunları. Aklımda iki tane var bu arada.
Ee, bizim sorduklarımız aklındakilerle beraber umarım birleşir. İlk soracağımız futbolcu ee, Tanju Çolak.
Tanju'yu üçe alırım. Bence o kadar şey değil. Bir de ben çok bilmiyorum onu. Bir Hülya Avşar olayı var.
Hülya Avşar'la alakalı yorumlarını da dinlemek isteriz ayrıca. Özel bir ilgi alanın varsa.
Onları sonra konuşabiliriz seninle. <laughs>
Peki. Haim Revivo.
Ee, Revivo adamdır. Severim. Ee, ama güncelde baktığımızda da o zamanlar adamdı ama şu an beş demem gerekiyor sanırım. beş.
Ee, o zaman sıradaki soracağımız kişi Elvir Baliç.
Baliç. Baliç bize geldiğinde bence güzel katkısı olmuştu.
Hı hı.
Ee, ama yine de dört bence Baliç.
Peki. O zaman iki kulübü transferinde de birbirine düşüren bir futbolcuyu soracağız şimdi sana. Emre Belözoğlu.
Ee, <clears throat> Emre bize de çok güzel hizmetleri olan bir insan.
Hı hı.
Ee, hiç sevmem. Ama iki diyeceğim.
Peki Emre'yi sevmemen <laughs> e, Fenerbahçe transfer olduğu için mi yoksa Galatasaray'dan gittikten sonra veya Galatasaray'dayken de bir sevmediğin bir yanı oldu mu?
Ya şöyle, e, çok iyi bir futbolcu bence.
Hı hı.
E, Galatasaray'dayken de iyiydi.
Hı hı.
Fenerbahçe'de daha iyiydi.
Hı hı.
Hem onu sevmiyorum hem de yani o Galatasaray'a şey Fenerbahçe'ye gitmesi bir koymuştu bana çocuktum da. O yüzden Emre iki. Ama bence daha kötüsü gelecek.
Zaten artık son futbolcumuz da halihazırda bugün de derbide oynayıp istenen performans sergileyemeyen Kerem Aktürkoğlu'ydu.
Bir.
Bir.
Hiç yorumum yok. Bir.
Teşekkürler o zaman.
Çünkü Bayern maçını atlatamadım hala. Bir Galatasaraylı olarak.
Onu, onu birçok kişi atlamadığını düşünüyoruz.
Evet.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.